Selamünaleyküm. Altınözü Yenihisar Mahallesi. Edvan abinin yanına geldik. Biber alacağız. Kurutulmuş baş biber. sıfır altı on iki bin yirmi üç ve satlıktır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Maşallah bayağı bir biber var. Altınözü Yenihisar Mahallesi. Kurutulmuş baş biberler. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Edvan abi. Biberleri kendi saplayıp kurutmaya veriyor. Edvan abi. Telefon numaranı verir misin abi sipariş için?
beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir yetmiş dört yetmiş beş.
Her türlü sipariş alın arkadaşlar. Kurutulmuş baş biber. Bundan ne güzel olur biliyor musunuz arkadaşlar? Sarmış çok güzel olur bundan. Size tavsiye ederim.
Evet.
Evet, görüyorsunuz. Kurutulmuş baş biberler.